Merhaba arkadaşlar. Bu yeni yıl hediyesi. Kızımın ablasına çeyiz hediyesi. Şöyle göstereyim. O kadar zarif ki. Aynamız. Biri büyük gösteren göz makyajı için, diğeri küçük gösteren. Bu da eskilerden annelerimiz sürekli yapardı. Benim hep ilgimi çekerdi. Benim de var. Kızımın diğer kızıma, ablasına hediyesi. Kirpikler için bu. İçine girmedi tabii. Bu da fırçamız. Çok harika, yumuşak, pürüzsüz. Böyle kadifemsi yumuşaklığı var. Allık fırçamız. 39,90 TL, 99 TL. Yeni yıl hediyesi bu. Tabii kızımın ablasına doğum günü hediyesi. Bu da ben ve kızlarıma üçlü parfüm. Kızlarım hemen kutudan çıkarttı. 3 tanesi, 3 adedi Tentoria. 3 adedi 169,90 TL'ye geldi bize. Bu da diğer kızımın nar paketi şansı. Bu maske de kızım kendine çağırttı. Ve en güzeline geliyorum. Çanta. Gerçekten hani böyle sesine bakmayın. Böyle yumuşak, o kadar güzel ki. Büyüklüğü, iç cebi kocaman. Böyle bir karıştan da fazla. Şöyle büyüklüğünü size göstereyim. Kanepe yastığımı katacağım artık. O kadar ki büyük. Ve fazlalık kalıyor. Şu yanlardan fazlalık da kalıyor. Buraya su veya biberon, hani bebekli annelere çok işine yarayacak. Suluk yeri var çünkü. Şöyle göstereyim size. Ve dış cebi var. Çok güzel. İster böyle tutuyorsunuz, İster bu şekilde. Hadi kalk ayağa. Koluna tak. Tak koluna. Omzuna tak. Bu tarafa gel. Büyüklüğü bu şekilde. Görüşürüz. Bay bay. Hayırlı uğurlu olsun bize.